Evet arkadaşlar, bugün de Ankara'daki ilk yapılan Atatürk heykeli olan e, Atlı Atatürk heykeli olarak geçen heykeli tanıtacağız. Burası Sıhhiye'den Ulus'a giderken e, eski Namazgah Tepe olarak bilinen yükseltide şimdiki e, Etnografya Müzesi'nin tam önünde bulunmaktadır. Bu anıt Ankara'nın yüksek hakim bir tepesinde yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi yedi yılında yerine yerleştirilmiştir. Mimarı İtalyan mimar Pietro Canonica'dır. Burası Maarif e, Vekaletinin e, yaptırdığı bir yarışma sonucunda Pietro Canonica bir yarışmayı kazanıyor ve bu heykeli İtalya'da Trino şehrinde yapıyor. E, heykelin boyu beş metre, kaidesi mermer üç metre. Altta, kaidenin altında mermerlerin üzerinde rölyefler var. Atatürk'ün heykeli bronz. Hareket halinde kahramanlık kazanmış bir komutan edasıyla güzel bir heykel. Heykelin altında çeşitli kabartmalar var. Burada Ankara şehri gözüküyor. Ee, şöyle yakından gösterirsem size. Sol tarafta bir Türk bayrağı ee, ve bir şehir, güneş doğan bir şehir silüeti. Bu aslında şehir e, enkazdan yeniden doğan bir ülkeyi temsil ediyor. Evet, heykelin yandan görünüşü bu şekilde. Arka plandan da size göstereyim. Arkada herhangi bir kabartma yok. Sadece ufak detaylar var. Bunlardan Atatürk'ün Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki bir konuşması gösterilmiş. Sanırım bunlar tekrardan boyanmış. Pek e, belirgin değil aslında. İyi bir boyama yapılmamış. Atatürk'ü gösteriyor kürsüde. Şöyle yakından gösterelim. Yine ortada bir kılıç var. Yine burada da Atatürk bir e, kim olduğu bilinmeyen e, fesli bir adamla tokalaşıyor. Arkada gemiler var. Sanırım bu on dokuz Mayıs'ta Samsun'a çıktığını gösteriyor. Arkada gemiler var, deniz var.
Evet, bir iskele var. Mesela orada bakın sağda bir sandal gibi bir yerden inmiş. Büyük olasılıkla on dokuz Mayıs'ı gösteriyor. Buralarda herhangi bir... He, evet, yukarıda bir kabartma var. Burada da büyük taarruz Başkomutanlık Meydan Savaşı'nın bir sahnesi. Savaş meydanını gösteriyor. Evet, devrilmiş toplar, tel örgüler vesaire. Yine ön tarafta da Atatürk araç içinde. Araçtan e, çocuklara bakıyor. Çocuklar da kendisine çiçek veriyor. Bir topluluk var arkada. Burada da büyük taarruz sonunda Başkomutanlık Meydan Muharebesi, Muharebesi'nden sonra Trikopis, Yunan ordu komutanı Trikopis'in e, Atatürk'e teslim oluşu ve kılıcını teslim edişi gösterilmiş. Arkada yine Yunan subayları esir, Türk askerleri ve Atatürk'ün arkasında da diğer büyük paşalar. Evet, size de güzel bir ayrıntı daha göstereceğim. Karşıda Anıtkabir. Anıtkabir'le burası birbirini çok net bir şekilde görüyor. Heykeli biraz yakınlaştıralım. Evet, hava biraz kapalı olduğu için net gözükmüyor. Evet, burası çok bilinen bir yer değil aslında. Ankara olup da burayı görmemiş insanlar var maalesef. Burası Etno-, Etnografi Müzesi'nin tam önünde. Gelip görmeniz lazım. Ulus'taki Atatürk heykeli ve Sıhhiye'deki Atatürk heykeli ile birlikte en eski Atatürk heykelleri bunlar.